Siz finansal koçluk yapıyorsunuz aslında en geniş perspektiften baktığımızda. İşletme koçu da diyebiliriz, nakit akışı koçu da diyebiliriz. Bu noktadan hareketle size sorsam, bu koçluk mefhumu, birçok alanda farklı koçlar da var konuşuyoruz ama özellikle ben şirketler için sizin alanınızı soruyorum. Bu bir sektör haline geldi mi ya da gelecek mi? Siz bu noktada hani nasıl görüyorsunuz geleceği? Yoksa tamamlayıcı bir araç olarak mı kalacak?
Koçluk bir sektör haline zaten geldi. Biz bunu daha çok Amerika Birleşik Devletleri'nde görüyoruz. PricewaterhouseCoopers ve ICF'in, International Coaching Federation, onların 2019 yılında yaptığı çok geniş çaplı bir pazar araştırması var. Bu araştırmada koçluk sektörü Amerika Birleşik Devletleri'nde 2022 yılında yaklaşık 20 milyar dolara gelmesi düşünülüyor.
Çok ciddi bir pazar.
Çok ciddi. İşte o günden bugüne 3 yıl daha geçti. Yani 20 milyar doları şu anda geçmiştir o pazar. Ve bu sadece Amerika Birleşik Devletleri. Şu anda diğer coğrafyalarda da bu sektör büyüyor. Yani bir sektör var. Uzun zamandır var. Bu 20 milyar dolar diyelim biz buna yuvarlak. Bunun %65'i işletme koçluğunda. Yani kurumlar ciddi anlamda en nihayetinde nakit akışlarını maksimize etmek adına işletme koçlarından Amerika'da hizmet alıyorlar.
Yönetmek için.
Türkiye'de bu çok çok yeni bir kavram. Türkiye'de koçluk bir sektör olarak henüz oluşmadı. Bahsettiğiniz gibi dolayısıyla daha destek veren tarafta, daha şirketlerin dışarıdan outsource ettiği tamamlayıcı hizmet.
Tamamlayıcı hizmetmiş gibi görünüyor. Doğru.
Ancak biz kendi işletme koçluğu firmamızla hem bir kategori yaratmak istiyoruz Türkiye'de işletme koçluğu alanında ve onun nakit akışını mıhlamak istiyoruz. Çünkü bir hizmet veriyorsanız bunun içinde bulunduğunuz ortamın bir sorununu çözmesi lazım.
Ve bir çıktısının olması lazım.
Bir çıktısının olması lazım.
Tabii.
Yani gökyüzüne gökyüzüne değil de yani neye koçluk yapıyoruz? İşte içinde bulunduğumuz ortamda bizim en sıkıntılı gördüğümüz şey ülkenin finansal altyapısı. Dolayısıyla orada ne kadar fayda sağlayabilirsek, burada ne kadar böyle bir sektör oluşturabilirsek, bir kategori oluşturabilirsek bizim için çok büyük bir mutluluk olacaktır bu.
Çok teşekkür ediyorum. Hem kıymetli sohbetiniz için, bize vakit ayırdığınız için, bu ilham verici bakış açısını bizimle paylaştığınız için ve geleceği bugünden görmemizi sağladığınız için iyi ki varsınız.
Ben teşekkür ederim. Büyük zevk Gökçen Hanım sizle olmak.